Herkese merhaba arkadaşlar. Stardew serimizin 8. videosuyla karşınızdayız. Hızlı bir başlangıç yapalım tekrardan. Ha? O ne lan öyle? <laughs> Aşkım bu ne?
Bilmiyorum. Bu arada merhabalar.
<laughs> Merhaba. Karnabahar. Kaç tane düştü?
Oo, 15 tane.
15 mi? Tamam.
<laughs> Bunları toplarım.
Topla bakalım.
Kaç tanesini ayıralım?
Aşkım 2-3 tanesini ayır ya. 3 tane falan dursun sandıklarımızda.
2 tane bıraktım.
Tamam.
Geri kalanını satıyorum.
Tamam aşkım. Burada alacağım benim ne vardı? Bugün silo yapacağız değil mi aşkım?
Evet. Bugün silo işini halledelim artık.
Silo için çelik, pardon çelik diyorum, bakır külçesi istiyordu. Odun aldım, taş aldım. Başka bir şey istemiyordu herhalde. Bir de kil istiyordu aynen.
Bakır külçesi alın.
Aldım aldım tamam.
Tamam.
Aşkım burası sende o zaman, ben gidiyorum.
Tamam hayatım.
Mayonez de olmuş bu arada aşkım.
Hı hı. Toplarım şimdi onu da.
Tamam.
Aşkım Robin'e gitmişken hazır şeyi sorabilir misin? Su kuyusunu.
Ne aşkım? Sorayım aşkım. Odasında yok.
Odasında mı yok?
Evet. Nerede bu kadın? Ha, uyanmamış bu hala. Ha, yeni geliyor.
Erken mi gittin?
Yo, yeni açıldı aşkım. Daha yeni geliyor. Çiftlik yapısı inşa et diyorum. Buradan siloyu seçiyorum. Aşkım sence nereye yapalım?
Aşkım kümesin oraya bir yere yaptırabilirsin ya. Hayatım.
Şelalenin hemen yanına yapayım mı sence? Kötü mü olur orada?
Dur bak geliyorum oraya.
Tamam.
Sen beni görüyorsundur zaten.
Evet, evet görüyorum şu an. Sol taraflara mı yapalım?
Aşkım şurası nasıl bir yer? Sence?
Bence iyi. Güzel. Yukarıdaki ağacı kes istersen aşkım.
Buradaki şeyleri temizleyeyim.
Evet. Tam oraya yapayım.
Bunu kestikten sonra oturuyor mu oraya?
Hı hı. Oturuyor aşkım.
Tamam.
Tamam. Koydum oraya.
Bak bakalım. Tamam.
Oldu mu?
Aynen oldu.
Tamam.
Tamam.
Ya aşkım siloyu inşa ettim. Ama şu an kapalı diyor. Ya demin buradaydın. Yeni çıktın. Hemen gitti bir yere ya.
Yapacak bir şey yok aşkım. Başka bir zaman sorarız o zaman.
Evet. Evet. Ben bu arada vakit kaybetmeden hemen demirciye gideceğim.
Tamam aşkım.
Burada da görev varmış. Bir görevi kontrol edeyim. Mor mantar diyor. Ben mantar konusunda yeterli bilgiye sahip olduğumu düşünmüyorum aşkım.
Daha onu hiç görmedim etrafta ya.
Evet.
Etraftan mı toplanıyor acaba?
Ben mantar görmedim yani hiç. Demirciye bir gidelim bakalım. Jeotum yok yanımda. Alet geliştir diyelim. Aşkım,
Efendim aşkım.
aletlerimizi geliştirmek için 5 tane külçe istiyor. Bakır külçe. 2000 de altın istiyor.
5 bakır külçe.
2000 de altın.
Tamam.
Bugün bol bol ürün satacağız.
Bakır külçe de yaparız. Sen biraz madenden bakır toplarsın aşkım.
Hı hı. Ya külçemiz var zaten. Tekrar şey yaparım. Ama kazma almam lazım. Çünkü artık madende taşları kırarken çok zorlanıyorum.
Evet, geliştirmemiz iyi olacak.
Ben kazmamı yaptırabilir miyim?
Yaptır aşkım. Hatta ikimize de çıkar diye düşünüyorum.
Tamam. Ben kendiminkini koydum.
Bir sonrakinde bana yaptırırsın.
Tamam. Ben kendi kazmamı koydum şu an. O yapılıyor. Bugün bol bol ürün satacağız zaten. Yo devasa karnabaharımız vardı ya.
Evet.
Oradan da para kazanacağız. Ben bir de sahili toplayacağım şimdi aşkım.
Tamam. Ben de biraz ekin aldım. Onları hemen ekeyim.
Tamamdır. Başka da bir şey yok galiba. Dönüyorum ben aşkım. Almamı istediğim bir şey var mı?
Yok hayatım.
Tamam.
Bu arada yaptırdığın kazma kaç günde olacak?
Güzel soru. Kaç günde hatırlamıyorum ki hiç.
2 günde falan yapıyordu galiba Clint.
Ben de öyle hatırlıyorum.
İstiyorsan benim kazmamı alıp bir şey yapabilirsin. Madene gidebilirsin aşkım.
Yok aşkım yok.
Şu anlık birkaç tane aleti daha geliştirecek kadar külçemiz var. Taşı da bırakayım. Kil de dursun. Da şunu koyayım şöyle. Şimdi bırakayım. Aslında yanında jeot varmış benim ya. Yok zannediyordum ben. Keşke jeotu da kırdırsaydım.
Aşkım ben biraz balık tutmaya gidiyorum.
Tamam aşkım. Hatta beraber tutalım mı?
Olur.
Oltamı alayım ben de.
Hadi gel bekleyeyim seni, birlikte gidelim.
Tamam. Nerede tutalım aşkım? Sahile mi gidelim, burada mı tutalım?
Bu aşağıda mı tutalım ama?
Bence burada da tutabiliriz.
Burası da olur.
Kefal tuttum aşkım.
Aşkım yok ya, tutamıyorum bunu. Olmadı başka yerden tutacağım.
Bir tane daha kefal tuttum. Bir tane daha kefal tuttum aşkım. Buradan sadece kefal çıkıyor galiba. Bir tane daha.
Buradan sadece kefal geliyor.
Evet. 4 tane kefal tutmuş oldum aşkım bununla beraber. Aşkım neredesin?
Eve doğru gidiyorum aşkım.
Bekleyeyim mi seni?
Buralarda geziniyordum biraz.
Hı hı.
Çalılardan ahududu falan topladım.
Tamam.
Daha fıskiye açılmadı değil mi bizde aşkım?
Yok aşkım, açılmadı. Halk evi içinde bir tane alayım koyayım şuraya.
Aşkım bunlara ne olmuş?
Ya aşkım ölmüş herhalde bunlar ya. Ama nasıl şey yapacağız bunları?
Bilmiyorum aşkım da.
Yazık oldu bir tık.
Evet. Niye öldüler ki?
Bilmiyorum.
Tohum üreticisi yapabilmek için çiftçilik seviyemizin 9 olması gerekiyormuş. Bu yüzden bir süre tohum üreticisi yapamayacağız. Ama etraftan ödül olarak alabilme şansımız var. Halk evinden boya yığınını tamamladığımız zaman ödül olarak tohum üreticisi veriyor bize. Yani bir tane olsa bile ekinlerimizi tohuma dönüştürmek açısından çok önemli. Eski meyveyi de serada büyüttüğümüz zaman bir döngüye giriyor.
Hı hı.
Yani bize sürekli meyve verecek zaten. Onları sürekli tohuma dönüştürebileceğiz. Şu anlık hedefimiz bu. Buralara bir bakalım, bir şeyler var mı?
Neredesin?
Buradayım aşkım.
Senin şey olmuş mudur? Kazma. İstiyorsan bir git bak bakalım.
Zannetmiyorum aşkım bir günde olacağını. Al hadi al.
<laughs>
<laughs> Geçtim seni.
Var mı bir şeyler?
Bakalım. Burada yok gibi aşkım. Sen de oraya bak. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Etrafa bakınmaya. Bir kontrol edeyim mi demirciyi? Abi benim ne zaman gelmem gerekiyor?
Evet bakalım.
Bir söyle bakayım. Bugün bitmez diyor. Ne zaman biter peki? Onu söyle bari. Yok. Öğrenmemizin bir yolu yok galiba. Bir de oltanın fiyatına bakacağım aşkım.
Bakayım.
Ben gidiyorum. Bu sahilin oraya.
Tamam.
Ucuzsa alırız ikimiz de.
Hı hı.
Başka bir olta yok aşkım bizimkiler dışında.
Hmm, anladım aşkım.
Oltamızı nasıl geliştireceğiz?
Clint'ten mi geliştireceğiz acaba onu da?
Yo, ben buradan diye hatırlıyorum ama. Clint'ten miydi aşkım?
Bilmiyorum ki. Parayla satın alabiliyorduk galiba yeni oltaları ama aşkım.
Ben de öyle hatırlıyorum ama yok aşkım.
Öyle değil miymiş? Belki daha hani balıkçılık seviyemiz gelişmediği içindir.
Belki de. Yumurtaları sen topladın galiba aşkım. Yo, toplamışsın.
Hı hı.
Bir tane vardı ama.
Toplamamış mıyım?
Köşede bir tane vardı. Yeni yumurtladı belki de, bilmiyorum ama.
Topladım diye hatırlıyorum ama.
Bir tane buldum köşede aşkım. Sandıkta da iki tane yumurta vardı ama sen mi koydun onları aşkım?
Evet. Hı hı.
Mayoneze çevirmek için mi yoksa...
Aynen oraya koydum. Oradan alıp direkt mayonez makinesinin içine koyarım.
Tamam. Karnabaharı getireceğim. Yeşil fasulye ekmiş miydik aşkım biz? Sırık vardı orada bir tane ama. Bu yeşil fasulyeydi değil mi? Hayatım.
Galiba.
Tamam.
Aşkım Alex'ten aldım görevi yosun görevini.
Hı hı.
Ona yosun buldum. Verdim ama beğenmedi, istemedi.
Başka bir yosun mu istedi acaba? O değil miydi? Baktın mı aşkım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yosun yazıyor yani görevde.
Çok enteresan. Aşkım ya. Yapacak pek bir şey bulamadım.
Efendim aşkım.
Etrafta biraz gezindim, bir şeyler topladım falan.
Hı hı. Bugün çarşamba PR kapalı diye ekini de alamadım aslında. Alsaydık iyi olurdu.
Hı, evet. Evet, hızlıca yatalım aşkım.
Buralara ekerdik.
Hızlıca yatalım.
Tamam.
Bugün çok boş geçti çünkü.
Hızlıca şuraya sulayalım aşkım.
Olan ekinlerimiz var mı bakalım? Yok gibi.
Hı hı.
Pierre'in oradan etkinlik takvimine bir bakayım.
Bak bakalım aşkım.
Yakınlarda bir etkinlik var mı?
Hı hı. Ben bir kazmayı kontrol edeyim aşkım.
Aa evet, olmuştur bugün büyük ihtimalle.
Hı hı. Silomuza da bir bakayım. Aha silomuz olmuş aşkım.
Olmuş mu?
Silomuz olmuş evet. Samanlarımızı koyalım.
Samanlarımızı aynen onun içine koy.
Hı hı. Tamam. Yanıma alayım. Sana yardım edeyim.
Pirinç aldım.
Hı hı.
İki tane bırakayım, satayım gerisini.
Fasulyemiz hala olmadı değil mi aşkım?
Olmadı aşkım.
Tamam. Tamam. Samanlarımızı koydum.
Hı hı, tamam. Bir tane daha yumurta makinesi yapabiliriz aslında ama onun için yüzey kristali istiyorduk galiba.
Yüzey kristalini madenden almam gerekiyor aşkım.
Evet.
Bugün olmadı biraz madene giderim eğer kazmam geldiyse.
Madene uğrarsan tamam, yaparız o zaman.
Hı hı. Tamam. İkinci günde veriyor aşkım. 2 gün sürüyormuş.
Tamam.
Müsait olduğunda sen de gelip şey yaparsın.
Bunu da yaptıralım bir tane.
Hı hı.
Benim yanımda hiç şey yok aşkım ya.
Ne yok aşkım?
Bakır külçe falan istiyordu sanırım.
Hı hı.
Onlar yanında olmadığı için şu an yaptıramayabilirim.
Sandıktaydı ama. İstersen hı hı, onlarla uğraş aşkım sen.
Sandıkta mıydı?
Ben de bir sahile bakayım. Bebeğim.
Tamam hayatım.
Tam arkamdan sahile geliyordun sanki.
Geliyordum bu arada. Sen sahile gittiğini duyunca şu an geri dönüyorum. Rota değiştirildi.
Ben onlarla ben onlarla uğraş diyorum. Benim aşkım sahil derdinde hala.
Ya aşkım bir yerden çıktım. Hani oradan sahile uğrayıp öyle eve döneyim dedim. Oradan alayım dedim.
Hı hı. Hı hı.
Sen gidiyor musun sahile? Şu an dönüyorum işte.
Tohum aldın mı peki?
Aldım aldım. Tohum almak için girmiştim zaten.
Ne kadar aldın?
20 tane aldım. 4 günde yetişiyormuş, hemen ekeyim.
Tamam. Tamam.
Çünkü artık mevsimin son şeylerindeyiz, günlerindeyiz.
Evet.
Aşkım Clint kaça kadar açıktı?
4 galiba aşkım. 16 diyordu az önce.
Hı hı. Kaç tane şey istiyordu bakır külçesi?
5. 2000 altın, 5 tane külçe.
Başka bir şey istemiyordu değil mi?
Yok aşkım.
Tamam.
Bizim gerçekten su kuyusuna ihtiyacımız var ya.
Evet. Onu yaptırmamız lazım gerçekten.
Evet. Fıskiyelere de çok ihtiyacımız var şu an aşkım.
Ama o daha açılmadı aşkım ya.
Evet.
Hatırladığım animasyon girdi şu an. Çocuklar lağımın olduğu yerde oynuyorlar.
Hı hı.
<laughs> Nasıl kaçıyorlar? Bir durun bakayım ya. Bir de ben bakayım. <laughs> Benim de ödüm bokuma karıştı. Aşkım yeni tavuk almak istesek ne kadar oluyor? Tavuk fiyatlarına baktın mı?
Bakmadım.
800 altınmış, alsak mı?
Alabiliriz bu arada.
Kaç tane alalım?
Hatta kümesin kapasitesine göre kaç tane alıyorsun?
Kaç tane alalım? İki tane alalım istersen.
Daha fazla alınabiliyorsa alabiliriz bu arada.
Hı hı, tamam. Bu arada videolarımızdan birine takipçilerimizden birisi bir yorum atmış. Yeni bir tavuk alırsanız ismini Oldarro yapar mısınız? Yazmış. Onu yapalım.
Evet.
Umarım mutlu olur.
Umarım izliyordur.
Evet. Bir tavuk daha alamıyorum galiba. Süre geçmiş. Evet. Tamam.
Olsun.
Olsun.
Bir kümes daha almak istesek ya da barınak yaptırmak istesek onlar ne kadar istiyordu hatırlıyor musun? Görebildin mi yani onları?
Tekrar bakarız aşkım. Şu anlık hiç hatırlamıyorum. Ama bakmadım da galiba. Direkt siloyu yaptım geçtim az önce. Bir bakarız aşkım.
Aşkım bu yerdeki şeyleri tırpanladığımızda saman geliyor üstünden.
Hı hı. Yeni mi oldu peki o?
Bu büyük ihtimalle daha önce vardı. Biz silo yaptırmadan buraları temizlemeye kalkıştığımız için onlardan hiç saman düşmedi bize.
Hı hı. Evet.
Şu anda saman geliyor.
Anladım aşkım. Ya bu arada ben madene gitsem daha iyi olacak gibi ya.
Aşkım baltamızı da güçlendirmemiz lazım. Artık kereste de toplamamız gerek.
Kesinlikle. Evet. Hızlıca 50'ye gelsem yeterli olur bence.
Şuradan şunları alalım.
12.30 gibi çıksan yetişirsin bence.
Buldum aşkım, buldum, tamam. Şu an dönüyorum hemen.
Tamam.
Tam 12.30'da kapıdan çıkmış oldum aşkım. Umarım yetişirim.
Yani bence yetişirsin aşkım.
50. seviyede çizme geldi yine. Aklında bulunsun aşkım.
Tamam, ben katları böyle bir gezineyim.
Hı hı. Ödüllerini alırsın. Ben geldim aşkım.
Hı hı. Tamam.
Bakalım ne kadar kazandık.
İyi kazanmışızdır.
Kısa günün kârı diyelim, güzel. Pirinçlerden birazcık gelmiş. Mayonezlerimizden de güzelce para kazanmışız.
Evet.
Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.